Önce zenginliğin kıymetini bilin buyuruyor. Zannetmeyin, biraz önce de anlattım işte, ayetle anlattım size. Mal mülk bize ebedi kalacak zannetmeyin. Bugün sen, benim elimde, yarın başkasının elinde olacak. Onun için fakirlik gelmeden önce zenginliğinizin kıymetini bilin. Dört, meşguliyetten önce boş zamanlarınızın kıymetini bilin. Yarın kabirde, kabre vardığımız zaman men rabbüke, men dinike ve men nebiyüke ve men kitabike. Rabbin kimdir? Rabbim Allah. Dinin nedir? Dinim İslam. Kitabın nedir? Kitabım Kur'an. Peygamberin kimdir? Peygamberim Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem dedikten sonra ikinci bir melek gelecek, bir başka soru soracak. Dünyada kaç sene ömür sürdün? Hadi on iki yaşını çocukluk devresine çıkalım. altmış sene, yetmiş sene yaşadık. Günde beş vakit namaz sana emrolundu. Şu anda belki biz zor hesaplayacağız ama işte elli sene, altmış iki sene, on ikisini çıkart, elli senelik namaz borcunu hangisini kıldın, ne kadar kıldın, ne kadar kılamadın? Peygamber Efendimiz buyuruyor ki eğer ki diyor beş vakit namaz tamam çıkarsa meleklere der ki öbür diğer hatalarını da görmezden gelin, geçiştirin git. Onu der, kabrinden bir kapı açılsın, cennet bahçelerinden bir bahçe olsun. Evet, diğer sualler kolaylaşır. Eğer ki beş vakit namazda eksiğimiz varsa diğer suallerde zorlaşır. Yine bir başka hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz namazda okunuyor. Bu hadisle tamamlıyorum inşallah. Kul mahşer yerine varır. Bütün amel defterleri tartılır. Sağ günah, sevapları, sol günahları. Sevapları ağır gelir. Derler, denir ki götürün cennete. Mahşer yerinde herkes onu görür. Oradan biri elini kaldırır, der ki ya Rabbi benim hakkım var. Onda dur. Ne hakkın var? Dünyadayken bana küfür etti. Verin buna kıldığı namazdan. Oradan biri daha elini kaldırır. Ya Rabbi benim hakkım var. Nedir hakkın? Beni çalıştırdı zamanında hakkımı, ücretimi vermedi. Verin kıldığı namazda. Öbürü der ki benim hakkım var. Borç para vermiştim, hakkımı vermedi. Verin. Namaz bitti ya Rabbi, orucunu verin. Oruç bitti ya Rabbi, zekatını verin. Oradan daha el kaldırır. Ya Rabbi benim hakkım var. Nedir hakkın? Benim bağımdan ağaçlarımı kesmiş götürmüş. Benden habersiz hakkımı istiyorum. Öbürü der ki benim kelimi geçmiş. Kelimden tarlamdan keli atmış, tarlamı sürmüş. Yani bunu Almanya'da bu şekilde anlatmıyoruz da size anlatıyorum bunu. <laughs> Onun için kul hakkı çok zordur muhterem cemaat.
Onun için dünyadayken helallaşalım, kul hakkına girmeyelim elimizden geldiği kadar. Bir de bakmışsın ki cennete gidecek o Müslüman, o mümin, atın bunu cehenneme denir, cehenneme götürülür. Amel, ha, daha bit, bitmedi hala adam hakkım var ya Rabbi diyor. Bakarlar amel defteri bitmiş. Ya Rabbi, melekler der ki ya Rabbi bunun amelleri bitti. Ne yapalım? Onun günahını ona verin. Daha başka hak sahipleri kaldırır, benim hakkım var, onun günahını ona verin. Adam amel defterini açar bakar ki hiç namaz kalmamış, oruç kalmamış, hac, ibadet, zekat kalmamış. Bir de bakar ki zina var, içki var, kumar var. Ya Rabbi ben bunu dünyadayken işlemedim ki bu günahları. Sen bu günahı işlemedin ama zina eden adamın hakkını yedin. Sen bu günahı işlemedin ama içki içen adamın hakkını yedin. Sen bu günahı işlemedin ama kumar oynayanın hakkını yedin. Onun için aziz muhterem Müslümanlar, kul hakkına gayet çok sıkı dikkat edelim, gayret edelim. Onun için ahirete kul hakkı olmadan gitmeye gayret edelim. Cenab-ı Allah cümlemize kul hakkı olmadan huzuruna varmayı nasip etsin. Cenab-ı Allah beş vakit namazlarını cemaatle kılanlardan eylesin. <clears throat> Bir de şurada yedi sınıf insan var. Hiçbir gölgenin bulunmadığı o günde. Onu da kısaca hadis-i şeriftir. Onu da anlatayım, öyle kapatalım sohbetimizi. Bir, adil devlet adamı, adil reisler, adaletle hükmeden adil devlet adamı. Peki kim? Bir ülkede cumhurbaşkanı, başbakan, bir ilde valiler, ilçede kaymakam, belediye başkanı, köylerde muhtarlar. Hep bunlar nedir? Devlet adamı. Adaletle hükmederse, adaletle insanlara de, şey yaparsa, yönetirse, bunlar işte hiçbir gölgenin bulunmadığı o mahşer yerinde Cenab-ı Allah'ın gölgesi altında gölgelenenlerden olacak. Peki evlerde aile reisi. Eskiden evlerde aile reisi babalardı da şimdi birçok evde anneler oldu. Artık <laughs> anneler kaygısına kalsın onun. İki, gizli sadaka veren, sağ elinin verdiğini sol eli bilmeyecek kadar gizli sadaka verenler. O gün mahşer yerinde güneşin altında gölgelenenlerden gölge olacak inşallah. Üç, ibadetle, namazla gençliğini geçiren gençler, ey gençler, gençliğinizin kıymetini bilin ve namaza gayret edin. Dört, camiye devam eden, namazlarını, beş vakit namazını camide kılan Müslümanlar, genç olsun, yaşlı olsun fark etmez burada. Dört, beş, güzel bir kadın, makam, mevki sahibi ve aynı zamanda çok güzel bir kadın düşünün. Kendisini zina teklifine davet ettiğinde ben Allah'tan korkarım diyen bir Müslüman.
Ve onun davetine icabet etmeyen Müslüman. Zinaya gitmeyen Müslüman. Altı, hiç kimsenin olmadığı yerde Allah'ı anan. Yedi, Allah için gözlerinden yaş akıtabilen Müslümanlar. İşte bunlar o gün mahşer yerinde Allah'ın gölgelendirdiği kullardan olacak. Cenab-ı Allah cümlemize dinlediğimizi anlamayı, anladığımızla amel etmeyi nasip etsin. Rıza lillahi teala'l Fatiha.